Merhaba arkadaşlar, iyi günler dilerim. Bugün sizlerle birlikte e, Redmi Note on dört Pro beş G modelini inceleyeceğiz. Özellikle e, uygun fiyatlı bir beş G modeli satın almak istiyorsanız e, Xiaomi'nin bu telefonu gerçekten önerebileceğim bir telefon. Ama ilk önce arkadaşlar kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz bizler için önemli. Çünkü sizlerle birlikte ulaşmamız için sizin destekleriniz önemli. E, ben videoya geçmek istiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar bu normal on dört Pro modeline göre bazı değişiklikler var. Biraz tasarım olarak benzese de özellikle arka plandaki hem işlemci hem de birçok özellik, özellik aslında farklı. Şimdi yine alt tarafta bir Type-C, üst tarafta ve alt tarafta yine arkadaşlar e, mikrofonlar ile stereo hoparlörler görmekteyiz. Yine yandan görünüşü ise bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, siyah, yeşil ve mor olmak üzere e, renkler bulunmakta. Yine burada bir kavis ekran olduğunu belirtmem gerekiyor. Yani bir Edge dediğimiz eskiden bir tasarımlar vardı. E, Xiaomi bunu getirmiş. Güzel bir e, tasarım olarak karşımıza çıkıyor. Uzun zaman oldu çünkü Edge modeli görmeyeli. E, şimdi burada e, genel özelliklere baktığımızda altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran var. E, beş yüz on iki gigabaytlık hafızası ile on iki gigabaytlık bir RAM belleği olduğu görmekteyiz. E, beş bin yüz on miliamperlik bir bataryası var. E, bu da iki yüz megapiksellik bir kamerası varken kırk beş watt hızlı şarj desteği ile birlikte gelmekte. Yani Xiaomi özellikle bu şarj konusunda kullanıcılara çok memnun olan bir marka. Şimdi bu da e, dörtlü bir kameralı, üçlü bir kamera kurulumu var. E, burada A I destekli. I P altmış sekiz suya ve toza karşı dayanıklı. E, ve bu da bir turbo şarj dediğimiz özellik var, kırk beş şarj. E, kırk beş watt ile. E, bir buçuk K yüz yirmi hertz göz koruyucu bir ekran oldu ve derken e, Corning Gorilla Glass Victus iki ve MediaTek Dimensity yedi bin üç yüz Ultra işlemcilerini görmekteyiz. Şimdi ben e, dayanıklılık ve tasarım kısmına geldiğimiz arkadaşlar sekiz nokta dört milimetrelik bir kalınlık var. E, yüz doksan gram. E, cam görünümlü plastik ve kauçuktan oluşan bir arka tasarım varken e, metal görünümlü bir plastik kapak olduğunu görmekteyiz. E, burada Corning Gorilla Glass Victus iki var. Yani yüzde yüz iki yüz gibi, yani yüzde iki yüz gibi e, düşmeye karşı dayanıklı olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. E, şimdi bu da e, üç D kavisli ekranın olduğunu görmekteyiz ve elimize rahat oturan bir tasarım olduğunu görebiliyoruz. E, iki bin yedi yüz on iki çarpı bin iki yüz yirmi çözünürlük varken e, dört yüz kırk altı P P I değeri var. E, on iki bit renk derinliği varken yüzde yüz D C I P üç geniş renk gamı var. Yine bu AMOLED bir ekran olduğunu karşımıza çıkıyor. E, Dolby Vision, H D R on Plus ve H D R gibi. Yani altmış sekiz milyar renk desteği olduğunu söyleyebiliriz. Ve üç bin nit parlaklığa kadar çıktığını görmekteyiz arkadaşlar.
Şimdi ben e, işlemci kısmına geldiğimde ise bu da MediaTek'in Dimensity yedi bin üç yüz Ultra işlemcisini görmekteyiz. E, burada dört nanometrelik bir üretim süreci varken beş G destekli bir işlemci, yani içinde beş G modemiyle birlikte geliyor. Bu işlemci iki nokta beş gigahertz gücüne sahipken Mali G altı yüz on beş M C iki G P U desteğiyle birlikte geliyor. sekiz çekirdekli bir işlemci, dört tane çekirdek Cortex A yetmiş iki iki nokta beş gigahertz, dört tane çekirdek ise Cortex A elli beş için iki nokta sıfır gigahertz. E, bu da yedi yüz dört bin dört yüz dört Antutu puanı varken arkadaşlar, e, bu da e, bin kırk beş tek çekirdek, iki bin dokuz yüz çoklu çekirdek özelliği var. yüzde kırk altı e, grafik işleme gücü arttırılmış, yani hem at, şey yani yüzde otuz beş arttırılmış, yüzde kırk altı ise güç tüketimi azaltılmış arkadaşlar. Yani güzel bir şey var. İşlemcisiyle birlikte geliyor. Yani işlemcisi özellikle şunu söyleyebilirim ki e, oyun oynamak istediğinizde orta ayarlarda kesinlikle çok iyi oynatacaktır. Üst ayarlarda ise e, normal bir orta segment telefonu vereceği hızı verecektir arkadaşlar. Ve günlük hayatınızı rahat bir şekilde çıkarabilecek bir işlemci var. Bir de batarya uyumluluğu ile birlikte iyi. Bu da beş bin yüz miliamperlik bir batarya varken U S B Type-C ile şarj edebiliyorsunuz. Lityum iyon teknolojisi var. yirmi bir saatte sosyal medyada gezinebiliyormuş. on beş saatlik bir kesintisiz video akışı ve elli sekiz saatlik bir müzik akışı var. Arkadaşlar bunlar Xiaomi'nin kendi laboratuvarları tarafından paylaşılan veri. Günlük hayatta ne olacağını hepimiz birlikte göreceğiz aslında. Bunu kullanan arkadaşlar yorum olarak yazabilir. Ee, Note on dört Pro beş G modelinin şarj performansını e, kullanan arkadaşlar lütfen yorumlarda yazsın. Biz de merak ediyoruz gerçekten. E, kırk beş wattlık bir turbo şarj desteği var ki burada pil sağlığı dört nokta sıfır, akıllı gece şarjı, saniyeler içinde açılma özelliği var arkadaşlar. Bir de akıllı şarj iki nokta sıfır dediğimiz bir özellik var. Özellikle burada şarj konusundaki özelleştirilmiş çipler gibi birçok güvenlik özelliğinin olması ise Xiaomi hem şarj, şarj konusundaki güvenilirliği hem de hızlı şarj konusunda verdiği önemi bize gösteriyor arkadaşlar. Yani e, bataryası bir günü rahat çıkarabileceğini düşündüğümüz bir batarya. Yine kırk beş watt şarj olması ise e, çok kısa sürede bunu doldur, doldurabileceğiniz anlamına geliyor. Yani bir saatin altında rahat doldurabilirsiniz bu bataryayı arkadaşlar. E, ben yine kamera kısmına geldiğimde ise arka kamerada bir iki yüz megapiksellik bir ana kamera var. Bu da e, bir nokta bir virgül dört inçlik çok büyük bir sensörle birlikte gelirken f bir altmış beş e, geniş diyafram açıklığı var. E, yine burada O I S ve yedi P lens varken dört K altmış F P S video çekebiliyor. Yine bu da bin seksen p'de yüz yirmi F P S ağır çekim özelliği var arkadaşlar.
Şimdi burada e, sekiz megapiksellik bir ultra geniş açılı kameramız var. Bu da f iki nokta iki diyafram açıklığına varken yüz yirmi derecelik bir kamera. E, iki megapiksellik makro kamera ise f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip. E, ön kameramız yirmi megapiksel f iki nokta iki, e, bir virgül dört inçlik bir inç şey var. Bir, e, şey var. Kendisi var. E, yüz seksen p'de otuz F P S çekebiliyor. Yani bu kadar çok güçlü bir işlemcide keşke iki K otuz F P S gibi bir özellik gelseydi arkadaşlar. Şimdi burada yapay zeka destekli pro silgi özelliği var arkadaşlar. E, yine, e, yapay zeka destekli görüntü genişletme özelliği var. Bununla birlikte arkadaşlar yine yapay zeka destekli bir bokeh özelliği var yani. E, bu da yapay zeka destekli yine bir kesme özelliği, yani bu kesme özelliği, e, ana plandaki bir nesneyi alıyorsunuz, başka yere yapıştırmanızı sağlıyor aslında. Ve yapay zeka destekli film yapma, yani hem videolardan hem de, e, görsellerden, e, başka filmler oluşturabiliyorsunuz. Yani mesela bir görsel verdiniz ya da e, şey yaptınız, bir görseli verdikten sonra mesela bir klavyede çekilmiş bir parmak görseli verdiniz, onu klavyede tuşla basıldığına dair bir video oluşturabiliyor. Bu da Xiaomi'nin yapay zekası. Özellikle burada kamera alanındaki bazı yapay zeka özelliklerinin gelmesi gerçekten güzel olmuş bu Redmi modellere. Ee, burada işte bu telefonuyla birlikte çekilen aslında şeyler, fotoğraflarını görmektesiniz. Gerçekten ya bu Xiaomi fotoğrafçılık konusunda güzel bir telefon markası olduğunu size söyleyebilirim aslında. Redmi modeli bile bu fotoğrafçılığı gösteriyor bize. Tabii, e, Xiaomi'nin işte kendi orijinal serisindeki üst segment telefonlardaki, e, özellikleri beklemeyin ama orta üst segmentteki en iyi kameralardan bir tanesinin olduğunu söyleyebilirim bu telefonlara. Yine gece özelliğiyle, e, po-, şeyi, e, ön kamera çekiminde böyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada ön kameradan çeken fotoğraflar, yani selfie'lere baktığımızda günlük hayatı kurtarabilecek fotoğraflar. E, ışığı belli bir derecede iyi alan ve arkadaşlar, e, sosyal medyada rahatça fotoğraf iç, içi, bu içerikleri paylaşabileceğiniz güzel bir kamera. Gerçekten. E, bir de bu telefonla da arkadaşlar Xiaomi'nin kendi yapay zeka özellikleri maalesef yok. Yani ne kadar kamera kısmına bunu eklemişse kendi orijinal yapay zekasını getirmiyor bu arkadaşlar bu telefonun içine. Siz eğer bu telefonu para verip de yani yapay zeka kullanmak istiyorsanız bu da Gemini var arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi mesela üst segmentte de E, Xiaomi hem, e, kendi yapay zekasını hem de Google'un yapay zekasını kullanırken, e, Redmi gibi, Poco gibi modelle de Google'un yapay zekasını kullanıyor sadece ve sadece bazı kamera özelleştirmelerini ekliyor. Bu da Gemini uzantıları var arkadaşlar. Bu da, e, yine Gemini katmanı var. Burada, e, Gemini ile normal, e, sohbetinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hatta Google'un ve bazı telefon uygulamalarına bağlanabiliyorsunuz. Bazı sistem ayarlarını değiştirebiliyorsunuz. Yani Google Asistan'ın tüm özelliklerini de ayrıca kullanabiliyorsunuz. Yani görüntü oluşturma gibi bir özellik var. Artık her telefonda gördüğümüz Cycle to Search, e, özelliğini de burada görmekteyiz. Yani bir nesneyi daire içine alarak aslında şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İnternette aramasını yapabiliyorsunuz. Ya da bir metni kopyalayabiliyorsunuz. Ya da bir metni çevirebiliyorsunuz. Böyle özellikler olduğunu görmekteyiz aslında. Şimdi, e, diğer telefon şeylerine baktığımızda arkadaşlar, e, özellikle bundan sonraki videoda şey bakacağız. on dört Pro Plus beş G modelini inceleyeceğiz aslında. E, onu başka bir videoda belki inceleyebiliriz ama genel olarak Xiaomi Redmi Note on dört serisiyle birlikte kavisli bir ekranı tercih etmiş. beş bin miliamper üstü bir batarya. E, genellikle kırk beş watt üstü bir şarj teknolojisi tercih etmiş. Ve hepsine, e, suya ve toza karşı dayanıklılık eklemiş gene arkadaşlar. E, hepsine yapay zeka destekli kamera özellikleri eklemiş. Üstün koruma özelliğini çoğunu eklememiş. E, bu seride ise genel olarak MediaTek'in Dimensity işlemcisi çok popüler. Şimdi arkadaşlar ben, e, internete baktığımda, e, şöyle bir şey fark ettim. E, bu telefon, e, yurt dışında üç yüz doksan sekiz ile dört yüz dolar seviyelerinde satılan bir telefon. E, Türk lirası cinsine baktığımızda şu an bu videoyu çektiğim on dokuz Mart tarihindeki fiyatını size söyleyebileyim. on dört bin altı yüz altmış dört, on dört bin altı yüz altmış yedi lira yirmi altı kuruş, yani dolar kuru üzerinden hesapladığımızda. E, yine bununla birlikte arkadaşlar, e, Türkiye satış fiyatı ise yirmi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Yani bu arada dokuz bin liraya yakın bir fark var. E, işte bunun işte vergisini falan filan düşündüğümüzde gerçekten ülkemizde biraz telefon vergileri çok yüksek. Umarım biraz düştüğünde bize hani yirmi üç bin liradan on dokuz bin lira, yirmi bin lira seviyelerine düşüp alabiliriz. Yani bu vergisiz fiyatıyla. Yani vergilere düşerse. Ha, tabii ki siz, e, Türkiye'deki resmi kanallardan yirmi üç bin lira altında satan bir, bir yer bulup da alabilirsiniz. Yani her yerde fiyatlar aynı olmayabiliyor çünkü Android telefonda da. Yine belirtmek isterim ki arkadaşlar, e, kanalımıza abone olmanız önemli çünkü daha fazla için sizin desteklerinizi bekliyor, bekliyoruz. Yine bu telefonu videosunu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, yorum yapmayı unutmayın. Özellikle bu telefonu kullanıyorsa sizin kullanım, e, detaylarınızı merak ediyor, ediyoruz. Herkese iyi günler dilerim.